Konuşmalarını yapmak üzere ülkemizin bunca önemli değerlerine sahip çıkarak çağdaş ve demokratik cumhuriyetimizin yılmaz savunucusu 13. Cumhurbaşkanı adayımız, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Teşekkür ederim gençler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önümüzdeki seçimlerin kaderini belirleyecek olanlar sizlersiniz. İlk kez sandığa gidip ilk oyunu kullanacak olan 5,5 milyon genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaderini belirleyecek. Sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ileriye, çağdaşlığa taşıyacaksınız. Size güvenimiz sonsuzdur. Sayın Genel Başkanlarım, değerli milletvekili arkadaşlarım, güzel Ankara'mızın çalışkan Büyükşehir Belediye Başkanı, 4. yılı bitirdiniz, hizmetlerinizi Ankaralılara sundunuz. Büyük bir keyifle ben ve arkadaşlarım ve diğer genel başkanlar sizin başarılı çalışmalarınızı izledim. Dolayısıyla herkesin huzurunda en azından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak size teşekkür ederim. Başkan konuşurken şöyle bir cümle kurdu. Hesap vermeye geldik dedi. Ne kadar özlemişiz değil mi? Toplanan her kuruşun hesabını milletine vermek ve o onuru yaşamak. Her demokraside olması gereken temel bir kural. O kadar yabancılaştık ki birisi gelip de bizlere sizin paranızı şuralara şu şekilde harcadım, miktarı şuydu, ihaleleri şöyle yaptım ve kamuya açık yaptım. Sonsuza kadar kalacak bunlar ve istediğiniz zaman izleyeceksiniz. Kör kuruşu yanlış yere harcamadık diye halkına hesap veriyor. İşte demokrasi budur. İşte Türkiye'nin kurtuluş yolu da budur. Birlikte yapacağız. Bizim Belediye başkanlarımız, yani Millet İttifakı'nın belediye başkanları yapmış oldukları bütün harcamaların hesabını veriyorlar. Dolayısıyla onların yaptıkları çalışmalar sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde yankılanıyor. Verdikleri mücadeleler, önüne çıkarılan engeller, o engelleri aşmak için gösterdikleri çabalar, bunların tamamı her yerde konuşuluyor. Her yerde dillendiriliyor. Az önce başkan dedi ki, metroyu yapacağız, izin vermiyorlar, siz yapın, onlar yapmıyorlar. Sayın Başkanım, Allah nasip eder, siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. O izin verilmeyen belgelerin tamamına Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak imza atacaksınız. Bir şey daha. Efendim işte bunlar geldiler şöyledir, terörle iltisaktı, şununla işbirliği, bununla işbirliği, bir sürü laflar, bir sürü palavralar, bir sürü yalanlar söylüyorlar. Açık ve net söylüyorum. Açık ve net. Millet İttifakı'nın iki kırmızı çizgisi vardır. Bir vatan, iki bayrak. O kadar. Nokta. Bir daha ifade edeyim. Mısır'daki Sağır Sultan da duysun. İki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. Gözümüzü kırpmadan, gözümüzü kırpmadan bayrağımızı indirmeyiz, vatanımızı terk etmeyiz. Hiç kimse endişe etmesin. Dolayısıyla iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Nasıl bir Türkiye olduğunu göreceksiniz. Ayrılığın gayrılığın olmadığı bir Türkiye'yi, her evde huzurun olduğu bir Türkiye'yi, her evde bereketin olduğu bir Türkiye'yi, bir mülteci kampı değil, onuruyla yükselen ve büyüyen bir Türkiye'yi göreceksiniz. Türkiye'yi mülteci kampına çevirdiler. Göreceksiniz, bütün bunların tamamını düzelteceğiz. Beraber düzelteceğiz. Birlikte düzelteceğiz. Millet İttifakı olarak düzelteceğiz. Sadece ülkemize değil, dünyaya örnek olacak pek çok projenin altına imza atacağız. Ve Türkiye'yi kendi bölgesinin en güçlü ülkesi haline getireceğiz. Akdeniz'i göreceksiniz. Akdeniz'i göreceksiniz gençler, Akdeniz'i. Akdeniz havzasını göreceksiniz. Oranın nasıl bir üretim merkezi haline dönüştüğünü göreceksiniz.
Katma değeri yüksek ürünlerin nasıl üretildiğini göreceksiniz. Bilginin, bilimin, kültürün nasıl büyüdüğünü göreceksiniz. Gerçekten de ülkemize baharı getireceğiz, baharı. Sonbahar, kışın sonu bahardır diyor değil mi Ozan? Kışın sonu bahardır. Baharı getireceğiz. Ve baharı getirecek olan sizlersiniz sevgili gençler. Sakın ola ki ya bu pazar işim vardı demeyin. 14 Mayıs'ta tatile gideceğim demeyin. Sandığa gideceksiniz, oyunuzu kullanacaksınız, sandığa sahip çıkacaksınız ve dünya siyaset tarihine çok önemli bir armağan bırakacaksınız. Otoriter bir yönetimi demokratik yollarla biz Türkiye Cumhuriyeti'nin gençleri olarak değiştirdik diyeceksiniz. Öyle efendim bunlar gelecek, yardımlar kesilecek. Başkan söyledi. Hiçbir yardım kesilmedi. Tam tersine yardımlar arttı. Ama bizim yardımlarımız onların yardımları gibi değil. Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. İnsan onurunu koruyacaksınız. İnsanın yoksulluğunu afişe etmeyeceksiniz. İnsana insan olarak bakacaksınız ve insan olarak değer vereceksiniz. Temel hedefimiz bu. Bu amacı gerçekleştireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Bu güzel ülkemize baharı getireceğiz. Güzellikleri getireceğiz. Barışı, huzuru getireceğiz. Bereketi getireceğiz ve en önemlisi zenginliği getireceğiz. Bu topraklarda hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Bunun sözünü veriyoruz. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Ben erken ayrılmak zorundayım. Uçağa yetişmek için gönlüm sizlerle. Unutmayın, sizin hayalleriniz benim hedefim olacaktır.
Genel Başkanım, sizi biraz daha misafir etmek istiyoruz lütfen. Aile fotoğrafımız çekilecek. Lütfen Sayın Genel Başkanlarımızı, sizleri de sahneye davet ediyoruz efendim. Hep birlikte bu kutlu günde 4. yıl projeleri tanıtım töreninde aile fotoğrafıyla bu güzel akşamı, bu değerli akşamı taçlandıracağız efendim. Evet efendim. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı da lütfen bu aile fotoğrafına, bu güzel fotoğrafa davet ediyoruz. Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı da. Buyurunuz efendim.
Cumhuriyet'in başkenti Ankara'da 4. yıl projeleri tanıtım töreninde bu kutlu aile fotoğrafına baharlar gelecek diyoruz. Alkışlar diyoruz başkent.